E, genel kültüründeki kültürsüzlüğüyle e, ön plana çıkmıştı bir soru.
Şüphesiz katıldığı bir televizyon programı ağacının aslında alınması gerektiğine kadar eleştirilerin odak noktasında olan ama Türkiye'yi de dünyada temsil etmiş olan maalesef bir güzelimiz bana göre.
E, e, Maalesef bir entelektüel, çok bilmiş bir güzelimiz. Birinci eski sevgili, yeni sevgili sandalyesinden tuttuğu gibi denize atıyor. Peki çıkarınca tepkisi ne olmuş Gökay?
Ee, tabii o rezillik akıllardan, akıllardan gitmez.
Çıkınca, çıkınca tepkisi ne olmuş? Denize düştü, aklı başına mı geldi soğuk sudan acaba?
<laughs> Vallahi aklı başında olan bir insan herhalde e, bir başkası aktif olarak sevgililik misyonunu yürüt, yürütürken bir diğer e, aday olarak, ikinci adam olarak bir hayata girmeyi tercih etmezdi en azından.
Burada da yani Sabancı soyadını zaten kullanmak için bu kadar meraklı olan birinin sözlerini çok da böyle aa nasıl falan dememek lazım. Çünkü normal bir insan babasının soyadını kullanır.
Yani
Annen Sabancılardan da geliyor olsa.
hanımlar şunu söylemek istiyorum. otuz sekiz yaşında bir adam olarak bunu söylüyorum. İki sevgilimi aynı masaya oturtamadım. Bravo Şevval Şahin'e.
Yani o da oturtamamış ki biri uçmuş zaten.
Göreceğiz. Tabii ki e, Türkiye'nin gündeminde çok önemli bir haber değil ama önemli olması birinin ben Sabancıyım diye bağırması, öbürünün de tehlike, insanın hayatını tehlikeye
Hep birlikte göreceğiz. Evet.
Ama bu senaryoyu da Şevval Şahin hazırlamadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
atması diye düşünüyorum. Öyle mi diyorsun?
Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
E, çok entelektüel e, mankenimiz hazırlamış olabilir. Çok
Ne oldu? Denize mi düştün? Ne oldu? Ne oldu? Denize mi düştün? Ne oldu?
Tabii ki o anlık bir olay olduğu için yakalayabilen maalesef olmamış bir tek kişi de var.
Evet.
Marcus Yiğit Aral'da var, onun telefonunda var. E, ondan da <laughs> artık nasıl istenir, nasıl gizlenir bilmiyorum. Mekana ulaştım. Mekanın oturdukları bölümü V I P müşterilere ayrılmış ve güvenlik
Evet.
Kamera yok.
kameralarının bakış açısında olmayan, özellikle kayıt altına alınmayan kısmı. O yüzden e, elde edemedim görüntüleri. Bir hevesle hemen alayım istedim ama olmadı. Bendeki bilgiler böyle.
Şimdi şunu söyleyeceğim. E, tabii biz bu olayın e, söylediğin isimlerin kim olduğunu biliyoruz ama seyircilerimiz hatırlamak, hatırlatmak için söylüyorum.
Tabii ki.
E, Şevval Şahin bir model değil mi?
Hı hı.
Ben de öyle biliyorum. Manken, model.
Eski Türkiye güzeli, aynı zamanda da dünyada da bir şeyi var, derecesi var sevgili Yasemin.
Eski Türkiye güzeli. Evet. Evet e, ve e, genel kültüründeki kültürsüzlüğüyle e, ön plana çıkmıştı bir soru.
Şüphesiz katıldığı bir televizyon programında Sağlık Bakanı'nın ismini bilmeyip Türkiye'nin yedi bölgeden oluştuğunu falan bilmeyen, e, hatta daha da ilerleyelim, e, korona sürecinde Covid dediğin nedir ki gripvari bir şey deyip de e, korona partilerinde başrolde olan E, çoğu zaman da her masada tacının aslında alınması gerektiğine kadar eleştirilerin odak noktasında olan ama Türkiye'yi de dünyada temsil etmiş olan maalesef bir güzelimiz bana göre.
E, e, <laughs> evet. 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 Maalesef bir entelektüel, çok bilmiş bir güzelimiz. Şimdi onun onun eski sevgilisi Marcus'tan yeni ayrıldı.
Aynen öyle.
Sonra Kerem'le birlikte oluyor ve
Ama aldatılma durumu söz konusu. Yani o ayrılma hasbelkader alınmış bir hani rutin bir kızımız ayrıldı, yeniden sevdi falan gibi bir durum değil.
evet, zaten beklenmez.
Bildiğin bir aldatma var.
Evet ve iki erkek e, karşı karşıya gelince eski sevgili yeni sevgili sandalyesinden tuttuğu gibi denize atıyor. Ve orası İstanbul'daki akıntının en fazla olduğu bir yerdir. Yani oradan denize attığın Karadeniz'den çıkabilir. Allah'tan boğulmamış, ölmemiş.
Tabii tabii Sarayburnu hatta ben sana söyleyeyim.
Yani ben sana söyleyeyim. Allah'tan dua etsin ki boğulmamış. Orada öyle bir akıntı vardır ki, öyle bir girdap vardır ki kendini toparlayamazsın.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
Yüzme bilsen dahi. Nasıl kurtarmışlar e, yeni sevgiliyi?
Valla o sırada işte mekanda bulunanlar e, eller, kollar bilmem ne vesaire falan, herkes elini kolunu uzatıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. O sırada mekanın görevlileri, tabii takdir edersiniz ki denize sıfır bir e, mekandan bahsediyoruz.
Evet.
Hani hatta bazen e, dalgalı bir denizde böyle ön masalarda tam e, denize e, teğet oturduğunuz masalarda hafif böyle dalgalar üzerinize bile gelir. O kadar e, hoş bir mekandır.
Hı hı. Yakın.
Onlar antrenmanlılar bu tarz şeylere. Kıyıya çok fazla tekne yanaşır vesaire falan. Dolayısıyla hemen çıkartmışlar ama e, tabii o rezillik akıllardan akıllardan gitmez.
Peki çıkarınca tepkisi ne olmuş Gökay? Çıkınca çıkınca tepkisi ne olmuş? Denize düştü, aklı başına mı geldi soğuk sudan acaba?
<laughs> Vallahi aklı başında olan bir insan herhalde e, bir başkası aktif olarak sevgililik misyonunu yürüt, yürütürken bir diğer e, aday olarak, ikinci adam olarak bir hayata girmeyi tercih etmezdi. En azından bir erkek olarak. E, yani burjuvalık aynı burjuvalık bana göre. Denize düştüğünde de aynı burjuvalık. Yani özür diliyorum ama hani oraya düştüğünde soyadını rezil ettiğin aklına gelmiyor da sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet.
Ben seni uçaklara bindirmem. Bu akla geliyorsa eğer e, çok sıkıntı. Büyük sıkıntı.
İşte zaten Gökhan şey, şimdi e, Kerem Kamışlı'nın mesela bir röportajında şöyle bir şey var.
Hani
E, Fethi Kamışlı ile arasındaki farkı soruyor. Ben çok fevriyimdir diyor. Öfke kontrolüm yok yani çabuk e, hareket ederim.
evet.
Bir de tabii bu e, şimdi anne tarafından bu Sabancılık.
Evet.
Dolayısıyla e, bunu mesela genelde daha böyle hani ağır abilerin soy isimlerini e, çocukları kullanır. İki yani erkekler, anladın ne demek istedim, o soy isimleri zikretmek istemiyorum.
Hı hı hı. Evet.
Burada da yani Sabancı soyadını zaten kullanmak için bu kadar meraklı olan birinin sözlerini çok da böyle aa nasıl falan dememek lazım. Çünkü normal bir insan babasının soyadını kullanır.
Yani
Annen Sabancılardan da geliyor olsa.
Bir şey söyleyebilir miyim? Yani şu an muhabir ya da sunucu, moderatör olarak konuşmuyorum. Erkek olarak söylüyorum. Hareket de çok dişil bir hareket.
Hı hı.
Karşı taraftan gelen tepki de çok dişil bir tepki.
Evet.
Yani bir erkeği alıp da e, sandalyesiyle beraber denize savurmak değil.
İnanılır gibi değil.
O masaya oturduysan yap, yapacağın çok daha farklı bir şey olmalıydı.
Tabii kızı atsaydı daha iyiydi mesela bence.
Hani ha mesela, ha mesela herkes kurtulsaydı keşke Zeytinburnu, Sarayburnu'na doğru yürüseydi.
Yani bizde de mesela hayır. Hayır Gökhan. Hayır ne diyeceğim biliyor musun?
Entelektüel, entelektüelden kurtulmayalım.
Bir dakika, hayır hayır.
Kalsın entelektüel.
Genelde şimdi kadınlar böyle erkekleri bastığında adamın yanındaki kadına saldırır, onu e, halle şey yapar ya.
Saç
Ya
Ha işte onu demek
saça başması.
ha, onu demek istiyorsun sen, anladım.
istiyorum Figen.
Yani orada da zaten muhatabın senin karşındaki kız. Yani onu al çek, ne yapıyorsan yap, ihanete mi uğradın artık?
Yalnız hanımlar şunu söylemek istiyorum. otuz sekiz yaşında bir adam olarak bunu söylüyorum. İki sevgilimi aynı masaya oturtamadım. Bravo Şevval Şahin'e.
Yani o da oturtamamış ki biri uçmuş zaten.
Evet.
<laughs> Ama oraya kadar başarı. Bakın başarıdır bu.
Oraya kadar başarı diyorsun. Bakalım, bakalım yarın ne olacak?
Belki var ya özellikle bile duyurmuş olabilir, biliyor musun?
Ee,
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
acaba e, e, olay polise polise gidecek mi?
Özellikle.
Yarın hep birlikte göreceğiz. Tabii ki e, Türkiye'nin gündeminde çok önemli bir haber değil ama önemli olması birinin ben Sabancıyım diye bağırması, öbürünün de tehlike, insanın hayatını tehlikeye
Hep birlikte göreceğiz. Evet.
Ama bu senaryoyu da Şevval Şahin hazırlamadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
atması diye düşünüyorum. Öyle mi diyorsun?
Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Evet, çok entelektüel e, mankenimiz hazırlamış olabilir. Çok teşekkür ediyorum.
Sansasyonlar kraliçesi olarak hayata devam ediyor.
Tabii. Sağ, tabii.
Ben teşekkür ediyorum hanımlar.
Evet, evet.
İyi yayınlarınız olsun
Çok
Sağ ol, çok
sevgiler.
teşekkürler ediyorum.
teşekkürler.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Ağzına sağlık.
Bye bye.
Evet, yani son dakika haberimize bakar mısın? Müthiş bir haber.